Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı ve güzel bir vlogla karşınızdayım. Yanımda da şöyle kar kürem varken bir kere sizlere göstermek istiyorum. Bakın Elsa var. Aşırı tatlı bir kar küresi. Ve o zaman şimdi Prison Break izliyorum zaten. Onu size çekerim ve gösteririm. Ondan sonra derse başlayacağım. Bu arada on beş tatile girmemize de bir hafta kalmışken çekiyorum bu vlogu ve efsane. Tatile girmeye bayılan ben. Tatil seviyorum. Okulu da seviyorum ama çok sevmiyorum. Yine de yani böyle sınavlar, yazılılar olmasa, ders kaygısı olmasa tabii ki de okuldaki arkadaşlık ilişkilerim okey.
Bilmiyorum, o yüzden hemen dönün. Bekle Manuel. Adam tutmuştum. Kendi cebimden tabii. Depoma ek dolap e, yaptırmak için. Umarım sakıncası yoktur. Eh.
Günaydın hepinize. Sabah kalktım ve Kafaların videosunu izledim. Cumartesi bugün ve dün cumaydı zaten. Kafaların videosunu izledim. Video atmışlardı. Dün izleyememiştim. Bugün izledim ve şimdi derse geçiyoruz. Böyle kitaplarım geldi. Bu kitapları onuncu sınıfta okuyorsanız, aslında onuncu sınıf değil, dokuzuncu sınıfta falan okuyorsanız size veriyorlardır. Belki sekizlere falan da veriyorlardır, bilmiyorum. dokuz, on, on birlere, on ikilere verdiler. Milli Eğitim'den böyle kitaplar geldi. Bu onuncu sınıf tekrar testleri iki. Burada da onuncu sınıf tekrar testleri bir var. İçinde kazanım kavramaları derlemişler sanırım. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Böyle genelde interneti olmayanlar için bu iyi olmuş bence. Ki kesinlikle test çözmeyi yeğleyen bir insan olarak bu testler çok iyi geldi. Çünkü yeni nesil soruları olması müthiş bir şey. Ve şimdi benim de matematik hocamın bana verdiği bir test kitabı var. Bu test kitabı da çok iyi. İçindeki sorular falan hepsini birlikte bu kanalda çözeceğiz. Ben şimdi birinci tekrar testinin matematiğini çözmeye başladım. Bakın şöyle çözüyorum ve gayet iyi gidiyor ama bazı soruları gerçekten çok karmaşık ve bundan dolayı da işte çözemediklerim çıkabiliyor. Öyle işte çözerken sizlere gösteririm ve çözdükten sonra da gösteririm.
Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go, 'cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, 'cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, 'cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so love, just let
Matematikten çoğunu çözemedim. Yani garip ve karmaşık, saçma sapan geldi sorular. Bundan dolayı edebiyata geçtim. Zaten edebiyattan ödevimiz var. Bu testler verilirken edebiyat dersindeydik ve edebiyat hocası alanlar almayanları falan sordu. Bize işte herkes aldı falan filan, neyse. Hoca dedi o zaman birinci tekrar testlerinden edebiyatın ilk ünitesini bitiriyorsunuz ve bana getiriyorsunuz dedi. Ben de onun için ilk ünitesini bitireceğim. Burada ünite ünite e, ayrılmış. Bu çok iyi olmuş bence. Zaten bayağısını çözdüm, az önce videoda gördünüz. Matematikten de edebiyata nasıl geçilir? Oynat bakalım. Neyse, matematiğe de çabalayacağım yine. Yani pes etmek yok. Bizi ayakta tutan hep zor olan diyoruz ve geçiyoruz ama sorular cidden çok karmaşık ve Y K S'de böyle çıkmaz umarım. Daha şey çıkar ama olsun. Hadi bakalım. Ve bu arada yani onuncu sınıf o kadar hızlı geçti ki bu kadar hızlı geçeceğini düşünmemiştim ve bu kadar hızlı geçerken bir anda bölüm seçmede buldum kendimi. Bölüm seçmeyle alakalı bir video da istiyorsanız, tecrübelenmek istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ayrıca videoma, bu videoma like atmayı unutmayın.
Ben bölümümden size bahsedeyim. Eşit ağırlık ve eşit ağırlığa gittim. Bu benim için gerçekten büyük bir seçim. Seçim yaparken zorlandım mı? Hayır. Sayısala gitmek istemedim çünkü matematik harici diğer derslerim iyi değil. Aynı şekilde sözele gitseydim matematiği iyi yapıyorum saçma olurdu. Ama bununla alakalı bir video yapacağım için, yani yapmamı isterseniz yapabilirim. Onun için de çok e, parantez açmayacağım böyle. O zaman ben testlerimi çözmeye devam ediyorken siz de bu videoya like atın, bana abone olun.
Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go, 'cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape. Can you let them all wash away? Let it all wash away, 'cause I don't wanna feel the pain. Love, just let me go, 'cause I don't wanna feel the pain of holding on and keeping strong. So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so love, just let me go.
on beş tatile on beş tane hedef koydum. Bence çok güzel oldu. on beş tatilde on beş hedef. Bu hedeflerimi de sizlerle paylaşacağım tabii ki. beş tane kitap bitir. Planlı ve programlı ol. Para biriktir. Derslerini hiç ihmal etme. Her gün plan yap. Kendine en az bir gün vakit ayır. Hedeflerini yerine getir. elli tane şarkı dinle. Dans et. yirmi resim çiz. YouTube aksatmadan video at. Spor yap. Eğlen, bol bol soru çöz ve arkadaşlarınla konuş. Bunları umarım yapabilirim. Sizlerle birlikte yapacağım. Ve gerçekten şu an çok motive hissediyorum kendime hedef koyduğum için. Ve şimdi günlük planımıza geçebiliriz. Günlük plan için şöyle aldığım şu şeyler var ya, onunla yapmak istiyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Burada yapmıştım zaten ama ben bunu böyle ajandama yapıştırasım geldi. Ve şahsen de bugün cumartesi pazar ve cumartesi pazara bir günlük plan şeysi yapıştırıyorum. Benim hoşuma gidecek gibi geldi ve burada olması daha planlı ve güzel geldi. Bunun için hemen planımı yapacağım. Burada da kalemimle yazıyorum. Bugün o matematiğin birinci ünitesini kesin bitirmem lazım.
Keza edebiyatını da bitirmem lazım. Cumartesi pazar zaten şeyi. Bakın cumartesi pazarda bitiririm diye düşünüyorum. Edebiyatta. Bu arada hedeflerime yazmayı unutma ama dizi film de bitirmem lazım. Yeni aklıma geldi. on beş tatilde on beş hedef ama neyse onu yaparım zaten. Ve tabii ki bugün bir kitaba başlamam gerekiyor ve aslında ben okulda hani okuma saatleri var ya, onda bir kitaba başladım ama okuma saatinin bir ders kırk dakika ve kırk dakikada okuma yapıyorsunuz ama ilk baş destan konusunu yarım kalmıştı ve okuma saatinin başında yani yirmi yani hatta belki otuz dakikasında falan o destanı anlatmıştır hocamız. Onun için çok okuyamadım kitabı ama Dostoyevski'nin Beyaz Geceler adlı kitabına başladım. Onu da buraya yazıyorum. Kitaptan en az yirmi sayfa oku. Bunu kesinlikle zaten söyledim size, beş kitap bitir. Ben böyle küçükten başladım çünkü çok kitap okuyamıyorum ama aslında en önemli şey kitap okumak ve bundan dolayı kendimi gaza getirip kitap okuyacağım ve kitaplıktaki bütün kitapları bitirmeye çalışacağım. Hedefim olsun bu da ve bu şekilde şimdi yemek yiyeceğim çünkü çok açım. Bir boğa burcu asla aç duramaz ve yemek yemeye gidiyor.
Two hours later.
Karnımı doyurup geldim ve videoyu da burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve sıkılmadan buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.
Guess it's been a while since I fell in love.